Her şey tam da ben dört yaşındayken başladı. Babam yine her zamanki gibi çok güzel bir şekilde gitar çalıyordu. Hayatımız mükemmeldi. Ailem, annem, babam sanki bir masal dünyasında yaşıyordum. Sabah akşam her zaman evde şarkılar söylenir. Babam o sevdiği en güzel şarkıları çalar, beraber söylerdik. Her şey çok mutluydu. Böyle bir ailede doğduğum için çok ama çok mutluydum.
Oo, hayatım her zamanki gibi mükemmelsin. Değil mi kızım?
Evet anne, gerçekten çok güzel. Bayıldım. Baba, bu yeni parçam besten çok güzel.
Kızlar, beni utandırıyorsunuz.
Ama baba, gerçekten çok güzel.
Çok mu beğendin kızım?
Evet babacığım, çok beğendim. Harika buldum hatta. Bunu nasıl yapabildin babacığım?
Kızım, baban konservatuar mezunu ve babam biliyorsun ki beste yapmak ve şarkı yapmak için doğmuş. İyi ki varsın hayatım.
Asıl siz iyi ki varsınız. Sizin gibi bir melekler benim hayatımda olmasa bu kadar güzel beste yapabilir miyim?
Baba, bir kere de gitar çalmayı ben deneyebilir miyim?
Aa tabii ki kızım. İnanmıyorum. Kızım da aynı benim gibi olacak. Al kızım.
Bu birazcık bana e, büyük geldi sanırım.
Hadi dene. Bence başarabilirsin.
Bilmiyorum baba, deniyorum şu anda.
İnanmıyorum kızım. Yoksa sen bir eğitim mi alıyorsun? Annen yoksa sana gizli gizli eğitim mi aldırıyor? Bana sürpriz yapabilmek için.
Hayır hayatım, kendi içinden gelen bir yetenek. Ben hiçbir şekilde böyle bir şey yapmadım Büşra için.
Evet baba, şaka mı yapıyorsun yoksa? Ben güzel çalıyorum diye.
Hayır kızım, çok yeteneklisin. İşte bu ya. İşte benim kızım bu.
Ya baba, gerçekten öyle mi?
Evet kızım, harika çalıyorsun. Bayıldım. Bu yeteneğinin üzerinde geliştirmelisin. Sen çok ama çok ünlü biri olacaksın. Bu yeteneğini değerlendir, tamam mı?
Tamam babacığım, teşekkür ederim bu kadar beni onur ettiğin için.
Hmm, çok mükemmel bir gün. Bugün benim doğum günüm. Hem de tam olarak on üçüncü yaş günümdeyim. Harika bir gün. Bayılıyorum bugüne. on üç yaşındayım artık. Artık on üç yaşındayım. Herkes duysun.
İyi ki doğdun Büşra. İyi ki doğdun Büşra.
İnanmıyorum anne. En sevdiğim yaş pastadan almışsınız.
Daha doğum günü sabahtan kutlamaya başladık. Daha bitmedi. Daha çok sürprizimiz var.
Ya anne, en büyük sürpriz sizin gibi bir aileye sahip olmak benim için.
Kızım dikkat et. Pastayı dökeceksin.
Ama anne çok mutluyum. Ne yapayım? Ne yapayım? Çok mutluyum işte.
Hatta babanın hediyesini de görmen gerek.
Ne? Babamın hediyesi mi?
Evet, sana mükemmel bir hediye aldı. Birazdan gelir.
Tamam anne, o zaman babamın hediyesini görmek istiyorum.
Aşağı ineceğim, babamı bekleyeceğim. Babam acaba bana ne aldı çok merak ediyorum.
Tamam kızım, sabırsızlanma, bak işte baban geldi.
Kızım, iyi ki doğdun.
Teşekkür ederim babacığım. E, peki bana hediyen ne baba?
Ee, birazcık sorunlar çıktı.
Nasıl yani baba?
Yaptırmak istediğim bir şey vardı sana. Özel yapım bir şeydi. Bu doğum günün hediyesine. Ve hem de yeteneklerini daha iyi gösterebileceğim bir hediye.
E baba ne oldu? Niye bu kadar sinirlendin?
Maalesef ki adam tam zamanında getirmemiş. Kaç saat sonra söyledi. Ben de birazdan tekrar gidip almaya gideceğim. Adamla kavga etmeyeyim diye çıktım geldim. Hem de kızımı göreyim dedim.
Anladım baba. Olsun. Akşama doğru gelir sonuçta. Ne olacak ki?
Ama tam zamanında vermek istiyordum. Şöyle uyandığında hemen hediyenle karşılaş istedim kızım.
Aman babacığım olsun. Benim için en önemli hediye zaten sizsiniz. Sizin gibi bir aileye sahip olmak zaten benim için çok ama çok önemli bir hediye.
Canım kızım benim. Anlayışlı yavrum.
Aslında en anlaştığı kişi olan sizsiniz. Yani benim ailem.
Neyse ben artık gideyim kızıma sürprizimi getireyim.
Tamam baba, heyecanla seni bekliyorum.
Tamam kızım, hemen geleceğim. Merak etme sen.
Anne ben yukarıdayım. Babam gelene kadar birazcık bilgisayarda bir şeylere bakacağım. Şarkı dinleyeceğim.
Tamam kızım, baban gelince de hep beraber pastanı keseriz.
Tamam anneciğim. Acaba babam bana ne aldı? Çok heyecanlıyım. Merakla bekliyorum bunu. Neyse birazcık bilgisayarda takılayım. Bakalım arkadaşlarımla doğum günümü kutlamış mı?
Bu sevimli köpekle kedi aynı biz değil mi kanka? Doğum günün kutlu olsun. Bir ömür boyu böyle yaşayalım.
O zaman köpek sensin kanka.
Hayır, kedi benim.
Tamam ya, şaka yapıyorum. Bence hayvanların hepsi çok tatlı kanka.
Bence de öyle kanka. Sesli mesaj niye gönderiyorsun bir yandan yazıp?
Ne bileyim kanka, bugün doğum günüm ve babam bana bir tane hediye almış. Ne hediye aldığını çok merak ediyorum.
Ne olmuş ki acaba?
Bilmiyorum kanka, daha haberim yok ne aldığından. Öğreneceğim birazdan sanırım. Gelecek babam.
Anladım kanka, tamam. Bana da söyle geldiğinde.
Tamam söylerim, haber veririm. O gece sanki farklı bir şey olacağının farkındaydım. Çünkü babam saatler sonra bile gelmedi. Akşam olduğunda bile ortalıkta yoktu. Ve inanın ki kötü bir rüzgar esiyordu evimizin etrafında. Kara bulutlar çoktan evimizi sarmıştı. Anne ne oluyor? Anne, anne ne oldu? Anne.
Hayır, bu olamaz. Hayır, o, o, o gelecekti. Bugün kızımızın doğum günüydü. Hayır, bu olamaz. Bu olamaz.
Anneciğim ne oluyor? Bir şey söyle. Anne lütfen bir şey söyle bana da.
Kızım, baban gelirken bariyerlere çarpmış.
İyi deme anne. Bana ne olur babamın iyi olduğunu söyle.
Kızım, babanı kaybettik.
Hayır anne, bu olamaz. Bugün benim doğum günüm. Babamı kaybedemeyiz. Kim geldi ki acaba?
Merhaba, içeri girebilir miyim?
Buyurun polis bey.
Merhaba, başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim polis bey.
Ne tuhaftır ki her şey mahvolmuş. Araç bile gitti. Ama bu gitar, elimdeki gitara hiçbir şey olmamış. Bunu size teslim etmeye geldim.
Teşekkür ederim. O kızımın hediyesi. Ona teslim edin.
Buyur küçük hanım.
Teşekkür ederim.
Tekrar başınız sağ olsun. İyi günler.
İyi günler.
Anne inanmıyorum. Babamın hediyesine bak, bir şey olmamış.
Hadi kızım, her şeye rağmen güçlü olacaksın. Baban seni bu yönde yetiştirmek istedi. Hiçbir zaman üzgün olmayacağız. Güleceksin. Seni çok güçlü bir şekilde ve mutlu bir şekilde büyüteceğim. Çünkü babam bunu isterdi.
Evet anne, babam bunu isterdi değil mi?
Evet, yeteneklerini hiçbir zaman kaybetme. Baban eğer bizi bir yerden izliyorsa kızım, ona en güzel hediyeyi verebilirsin. Hadi çalmaya devam et baban için.
Peki anne.
Bir gün çok güzel bir yerde olacaksın. Buna eminim. Tıpkı babanın dediği gibi.
Artık tam olarak on altı yaşındayım. Babam gideli aramızdan tam üç sene oldu. Annem yeni biriyle evlendi. Üvey babam ve onun kızıyla beraber yaşıyoruz.
Kızım hadi aşağıya gel. Okul saatin geliyor.
Peki anne, hemen geliyorum.
Senin yüzünden saçlarım mahvoldu.
Ne yaptım ben senin saçlarına?
Düzleştiricimi yere düşürmüşsün. Ve senin yüzünden düzleştiricim bozulmuş. Saçlarımı yakıyordu neredeyse.
Ben senin saçlarına hiçbir şey yapmadım. Sabah sabah benimle uğraşma her zamanki gibi. Bırak da okula gidelim.
Her şey senin yüzünden oluyor zaten.
Of tamam ya, seninle şu anda uğraşamayacağım. Anne ben çıkıyorum.
Tamam kızım, dikkat et.
Tamam anneciğim, görüşürüz. Bu müzik öğretmenimiz Kerem öğretmen gerçekten çok ama çok iyi birisi. İnsanları yetenekleri yönünde ilerlemesine teşvik eder her zaman.
Evet çocuklar, yeni bir müzik yarışması düzenleniyor. Ve müzikte yetenekli olan arkadaşlarımızı seçtim. Şimdiden çalışmaya başlayın üçünüz.
Ama ben de mi öğretmenim?
Tabii Büşra, asla yeteneklerden kötü şeyler oldu diye vazgeçemezsin, değil mi?
Evet öğretmenim, aslında haklısınız.
Hadi o zaman hemen başla.
Ama ben biraz unuttum. Üç yıldır neredeyse gitarımı çalmıyorum. En son sadece annemle bir gün çalmıştık. Söz verdiğim günden sonra bir daha gitarı elime almadım. Çünkü her gitarı aldığımda babam hatırlatıyordu bana.
Büşra, Büşra burada mısın?
E, evet öğretmenim, ne oldu?
Hadi Büşra, çalışmalarını göstereceksin. Hepinizi bekliyorum ve güveniyorum.
Peki öğretmenim.
Hadi gidebilirsiniz şimdi. Provalara başlayın çocuklar.
Hadi Büşra, bunu başarabilirsin. Sen zaten bu konuda yeteneklisin.
Ama bilmiyorum. Yapabilir miyim tekrar? Ya da bu güç kendimde şu anda var mı bilmiyorum.
Hadi Büşra, baban da böyle olmasını isterdi. Bunu yapabilirsin. Hadi başla.
Peki o zaman. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var. Düşse kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle.
İşte bu Büşra.
Ee, şey öğretmenim.
İşte bu Büşra. Kesinlikle bu müzik yarışmasına sen katılacaksın. Okulumuzu temsil edeceksin.
Öğretmenim ama daha seçim yapmadınız.
Ayda, biz seçimimizi yaptık şu anda. Büşra, sen müzik yarışmasına katılacaksın. Tüm hazırlıklarını yap.
Şey ben mi?
Evet evet sen. Hadi bunu yapabilirsin. Sana inanıyorum.
Aa, gö- gördün mü? Beni seçti. Öğretmen beni seçti.
Zaten bunu hak ediyordun. Hak ettiğin bir şeydi Büşra.
A- ama bilmiyorum, çok heyecanlandım. Tekrar başlama gücü aldım neredeyse.
Büşra gel seninle konuşacaklarımız var.
Ne oldu Ayda? Ne konuşacağız?
Gel dedim.
Ben gidip geliyorum hemen.
Peki.
Ne oldu Ayda? Yine ne oluyor?
O yarışmaya katılamazsın.
Ne diyorsun sen ya? Niye katılamayayım? Kaç yıldan sonra, babamdan sonra ilk defa içimden gelerek müzik yapıyorum. Bırak katılayım.
Hayır katılamazsın. Eğer katılırsan o çok sevdiğin gitarın gider. Babandan son kalan şey.
Sen beni neyle tehdit ediyorsun?
Dediğim gibi eğer o yarışmaya katılırsan babandan kalan gitar gece gider. Bunu anla. Katılmayacaksın, anladın mı?
Peki, anladım.
Tamam, bu kadar hızlı anlamana sevindim.
Ne oldu? Ne diyor yine o?
Ne diyecek? Eğer o yarışmaya katılırsan babandan kalan gitarı mahvederim diyor.
Ne diyor ne diyor?
Bu gece diyor babandan kalan gitarı mahvederim diyor. Ve biliyorsun o ne yapar eder bunu yapar.
Büşra, buna katlanmak zorunda değilsin. Akşam beni telefonla arıyorsun. Sen ne dedin peki?
Katılmayacağım dedim.
Katılmayacak mısın?
Evet, katılmayacağım sanırım. Babamdan kalan son şey benim için daha önemli. Neyse ben eve gideyim artık.
Kızlar hoş geldiniz. Ne yaptınız okulda? Hiç hiçbir şey yapmadık değil mi Büşra?
Evet anne, bir şey yapmadık. Ben odamda biraz kıyafetlerimi değiştirip biraz takılacağım.
Peki kızım.
Of ya, o yarışmaya çok katılmak istiyorum.
Kararını verdin değil mi? Bak bu gece her şey çok kötü olur.
Tamam dedim, katılmayacağım işte o yarışmaya.
Artık burası da benim odam. Çık istersen.
Peki ya senin olsun, burada senin olsun. Odamı bile aldı. Kim arıyor beni acaba? Efendim?
Ne yapıyorsun? Gitarına bir şey oldu mu?
Hayır olmadı. Çünkü onun istediği yönde gidiyorum. Yani yarışmaya katılmayacağım dedim.
Saçmalama. Bu çok saçma bir karar.
Hayır, bir yarışma için gitarımdan vazgeçemem. O benim her şeyim. Babamdan kalan son şey.
O zaman Büşra, aklıma fikir geldi.
Neymiş?
Sosyal medyada yapabilirsin bunu. YouTube'da veya TikTok'ta yeteneklerini gösterebilirsin.
Ne?
Evet, bunu başarabilirsen süper olmaz mı?
Ama evde nasıl sessizce video çekeceğim?
Gece çekebilirsin mesela. Ayda görmeden çek ve yükle. Sosyal medyada insanlar seni fark etsin. Hatta bu gece yayınla.
Peki o zaman deneyeceğim bu gece YouTube'da.
Peki, hadi görüşürüz.
İnanmıyorum. Bu mantıklı mı acaba? Ama neden olmasın? Belki bir şansım olabilir. Bunu denemekten ne çıkar ki? Anne.
Efendim kızım. Babam nerede ya? Gelecek birazdan kızım. Peki o zaman.
Anne ben yemek yediğime göre odama çıkıyorum biraz.
Niye kızım erkenden odana çıkıyorsun?
Anne ben biraz ders çalışacağım. Erkenden odama çıkayım.
İyi o zaman. Ben de bahçede takılırım. Sen de bahçede biraz hava alsaydın kızım.
Yok anne ya, ben odamda birazcık takılacağım. İşte şimdi tam zamanı. Arka plan olarak burası da iyi mi acaba? Bence güzel. Gitarımı da alıp geleyim hemen. Hey merhaba arkadaşlar. Ben Büşra. Bugün sizinle beraber benim de çok sevdiğim bir parçayı paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım o zaman. Bana bir masal anlat baba. İçinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun. Baba bir masal anlat bana, içinde denizler, balıklar, yağmurlar, kar olsun, güneşler. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile, bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile, bırakıp gitme sakın beni. Bu bildirimler de ne ya? Sabah sabah. Telefonda neden bu kadar bildirim geliyor? Bu oda çok karanlık. İnanmıyorum. Tam elli bin kişi tarafından görüntülenmiş. İnanmıyorum. Baba bak, hayallerim gerçek oldu. Ve senin hayallerin de bir gün gerçekten böyle olacak.
Bilmiyordum. İnanmıyorum. Hemen aramam lazım. Alo?
Efendim ne oldu?
Videomu gördün mü?
Evet gördüm. Tam ben de seni arıyordum. İşte ben seni başaracağını biliyordum. Bunu yapacağını biliyordum.
E, evet evet. Senin sayende oldu her şey. Teşekkür ederim.
Çabuk git ailene söyle her şeyi. Onlar da mutlu olsunlar.
Hayır, bunu söyleyemem. Ayda üzülür.
Ayda neden üzülsün?
Olsun, şu anda söylemek istemiyorum. Belki başka zaman. Biraz daha ileride.
Ama biz şu an.
Ya şu anda söylemek istemiyorum. Sonra konuşalım mı? Annem git sanırım bahçedeler.
Peki sen bilirsin.
Anne!
Efendim kızım, öğlen oldu, ne kadar çok uyudun.
Ya anne bugün birazcık ne bileyim çok uyumuşum işte. Hafta sonu ya.
Zaten hiç uyanmaz o.
Of Ayda, bugün benimle uğraşma hiç.
Ne oldu? Niye bu kadar mutlusun?
Ee, şey anne öyle.
Kızım hadi sesini kapat, ailecek bir gün geçireceğiz.
Tamam anne.
Büşra, bu kadar bildirim nereden geliyor?
Şey anne, kapatıyorum hemen, bir dakika.
Ne yapıyorsun? Neye bakıyorsun sen?
E, bir şey yok, bir şeye bakmıyorum.
Ver o telefonu.
Bırak ya, bir şey yok diyorum işte sana.
Ver dedim.
E, şey bırak telefonumu. Ya bıraksana telefonumu. Bırak diyorum.
Ne? Şarkı mı söyledin sen sosyal medyada? Anne, baba bu ne yapmış? Ne oluyor kızlar? Bakın şarkı söylemiş sosyal medyada ve elli bin kişi beğenmiş onu.
Telefonumu ver diyorum sana artık.
Al senin olsun.
Ne hakla telefonumu alıyorsun sen? Şey açıklayabilirim her şeyi.
Niye açıklayacaksın kızım?
E, şey ben sosyal medyaya bir tane söylediğim şarkıyı ekledim. Sırf yeteneklerimi insanlar keşfedebilsin diye.
E bunda ne var? Harika bir şey.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsun?
Evet, zaten senin yetenekli biri olduğunu biliyorduk.
Evet kızım, sen zaten çok yeteneklisin.
Mutlu mu oldunuz?
Hem de çok kızım. Başarılı olacağını biliyoruz senin. Ben gidiyorum.
Teşekkür ederim.
Hadi bir daha göster bakayım şunları. Nasıl söylemişim bakalım.
Bir dakika, sayfaya hemen girmem gerekiyor. Ama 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 videolarım videolarım silinmiş. Ne oluyor?
Nasıl yani? Daha biraz önce orada yüklüydü. Sesini duyabiliyorduk.
Bilmiyorum. Videolarım silinmiş. Kim neden yapar bunu?
Artık olamayacaksın ünlü falan.
Ayda ne yaptın? Neden emeklerimi boşa harcatıyorsun sen benim?
Kızım ne yapıyorsun?
Sildim işte. Sen artık ünlü olamazsın. Bir de her şeyden üstünde ünlü mü olacaksın? İlk başta babamı almıştık. Şimdi de her şeyimi alacaksın. Kimse benimle ilgilenmeyecek. Herkes benden daha çok nefret edecek. Okuldaki herkes zaten kimse beni sevmiyor.
Bunların hepsi benim suçum kızım. Yeni bir aile edinince sana olan ilgiyi azalttım sanırım. Özür dilerim kızım.
Hayır baba, sen hep başkalarını sevdin. Ben yeteneksizim diye benden nefret ettin. Büşra daha yetenekli olduğu için onu sevdin.
Hayır öyle bir şey yok. Baban seni de beni de çok sevdi.
Ama ben hiç öyle hissetmedim. Özür dilerim kızım. Sana böyle kötü hissettirdiğimiz için.
Ben de özür dilerim kızım.
Eğer Ayda gerçekten kötü hissetmende benim de bir rolüm varsa ben de özür dilerim. Hem benim amacım ünlü olmak değil ki. Sadece yeteneklerimi birilerinin keşfetmesini istiyorum.
Asıl ben özür dilerim. Bu kadar iyi bir aileyi yanlış anladığım için. Ve Büşra, o videoları geri getirebilirim.
Ne? Getirebilir misin geri?
Evet, getirebilirim.
Nasıl yapacaksın peki?
Gel yukarı göstereyim.
Peki hadi göster.
Bak şimdi göstereceğim. Hiçbirini silmedim ki, gizliye almıştım sadece.
Ya çok korkuttun beni.
Seni üzmek istemem. Ne olursa olsun kaç senedir beraberiz ve seni seviyorum aslında.
Şapşal, ben de seni çok seviyorum. Hem ben tek başıma ünlü olmayı düşünmüyorum. Beni keşfeden insanlara seni tanıtmak istiyorum.
Beni mi tanıtacaksın insanlara?
Evet, evet seni tanıtacağım. Hadi gel. Merhaba arkadaşlar. Bu benim canımdan çok ama çok sevdiğim kardeşim. Onu çok seviyorum.
Asıl ben seni çok seviyorum.
Kardeşimi size tanıtmak istiyorum. İsmi Ayda. Çok güzel resim yapar Ayda. İsterseniz bir gün size çok güzel bir resim yapabilir. Değil mi Ayda?
Ee, tabii yapabilirim.
Canım kardeşim, seni çok seviyorum.
Asıl ben seni çok seviyorum.